Evet arkadaşlar, şu anda bir göldeyiz yine ama bu sefer farklı bir göl. Alp Dağları'nın yine eteklerinde bu göl dehşet güzel. Biraz şöyle göstereyim istedim. Çok kısa bir video. Gölün ismini telaffuz edemiyorum şu anda çünkü Zonyer miydi neydi? Zonya. Yazarım. Videonun altına yazarım. Bu gölün rengi kırmızı gibi. Biraz böyle çamurlu falan gibi, çirkin gibi, kirli gibi gözüküyor ama tamamen doğal bir göl. İnsanlar burada yüzüyorlar. Ben tabii yüzmem de <laughs> biz yüzmeyeceğiz ama böyle nasıl söyleyeyim, doğal bir biyo hayat oluşmuş burada. Etrafında sadece eskiden kalma evler, köye ait yerler var. Bir de Ferienhaus'lar var. Yani tatil evleri gibi. Bizdeki pansiyon tarzı yerler var. Ama bizim çocuklar böyle ayaklarını falan sokuyorlar. Ama kesinlikle etrafını betonla ya da ne bileyim diğer türlü binalarla kirletmemişler. Yürümek için özel yürüme parkurları yapmışlar. Çok güzel, kesinlikle çok güzel, gelip görünesi yerlerden biri. Bizim eve uzaklığı derseniz arabayla 1 saat sürüyor. Toplamda kilometre olarak da, pardon ya, 1 saat 20 dakika galiba. 1 saat 20 dakika. Kilometre olarak da 80 kilometre civarında. Otobandan gelinmediği için biraz uzun sürdü. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.